Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir dizi ziyarette bulunmak üzere Kütahya'ya geldi. Bakan Bilgin, Kütahya Protokolü tarafından Frig Çevre ve Medeniyet Tanıtım Merkezi'nde karşılandı. Protokol üyeleriyle görüşmesinin ardından tanıtım merkezini gezen Bakan Bilgin, el sanatlarını yakından inceledi ve burada yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Kütahya'nın tarihinin anlatıldığı üç D mapping alanını da inceleyen Bakan Bilgin'e merkezde yapılan çini tabak hediye edildi. Programa Kütahya Valiliği ziyaretiyle devam eden Bakan Bilgin, Valilik Şeref Defterini imzaladı. Daha sonra protokolle bir araya gelen Bakan Bilgin'e Vali Ali Çelik tarafından Kütahya'da devam eden çalışmalar ve vatandaşların talepleri arz edildi. Bakan Bilgin, valiliğin ardından Kütahya Belediyesi'ni ziyaret etti. Kentin yöresel kıyafetlerini giyen gençler tarafından çiçekle karşılanan Bilgin, gençlerle fotoğraf çektirdi. Daha sonra belediye şeref defterini imzalayan Bakan Bilgin, Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'ı makamında ziyaret etti.